Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Off the Road oynayacağız. Ee, umarım sesim iyi geliyordur. Çünkü kulaklığın mikrofonundan konuşuyorum. İnşallah sesim iyi geliyordur. Yani güzel gelmiyorsa da pardon. Ben biraz grafikleri düşüreceğim. Low zaten low'da. O zaman düşükse yükseğe alalım. Medium. High. Hadi. High. Ultra high. Ultra. Ultra high değil. Ya arkadaş bu nedir ya? Lütfen artık. Ha, hadi. Bakın yüksekken kasmıyor, alçakken kasıyor. Neden bilmiyorum ama ama kamerayı falan kendim değiştiriyorum. Onu desteklemiyor. Kanca tuşuna bastım. Beni direkt buraya attı. Araba değiştirelim. Ben bunun hilelisinin linkini aşağıya koyarım. Ama siz de bu arabayla, bu araba açık olmayacak. Bunları şeyle açacaksınız. Kartlarla açacaksınız. Onları da zaten almak kolay. Hatta size göstereyim. Open diyorsunuz. Buradakilerin hepsini açacaksınız. Açtıktan sonra açıyoruz. Açtık. Hepsi çok kötü. Unlock dedik. Bunu da açtık. Kötü. Hileli later dedik. Buy dedikten sonra buna basacaksınız. Bunu alacaksınız. Böyle açacaksınız. Zaten hepsi bende olduğu için geri diyeceksiniz. Tekrar geri diyeceksiniz. Böyle böyle açmaya devam edeceksiniz. Ben bunları açtım. O yüzden ben de hepsi, yani ben de bunlar açık yani. Bu arabanın içi güzel.
Bu arada bende de kastı. Yani orada kasıyor. Yani içi bir saniyede bir saniyede yükleyemiyor yani. Hmm, ama dışarıdan oynayacağım ben. Hmm, İsterseniz tren yarışmak değiştirelim haritayı. Volcano. Bu arada oyunda tekneyle helikopter de var. Emin olun yani. Ama hilesizinde V I P zaten hileli olduğu için V I P de var. Loadingleniyor. Kaç dakika olmuş? dört dakika. on beş dakikada bitiririz. Yine daha on bir dakika var. Bu arada PlayStation dört koluyla oynuyorum. Bu destekleyen bir oyun. Bakın burada o kadar ot olmadığı için kasmıyor. Hmm. Hmm. Ama hiç titreşim falan yok. Bu arada oyunun sesini kıstım. Açalım sesini. Ya da vazgeçtim, kapatalım. Müziği kapatalım. Şununkini de kıs-, kısalım. Böyle iyi. Üçgenle buraya geliyoruz. Yuvarlakla inebiliyoruz. Haritada nerede helikopter? Size onu da göstermek istiyorum. Orada. Biz neredeyiz? Orada. Bindik arabaya.
Kaçtır. Ee, şu volkanoya çıkmayalım. Kötü olur. Ölürüz. Yani tekerlekler gidiyor. Şunun içinden oynayalım. Tekneler orada. Abim bizim uçak nerede ya? Ya nerede bu uçak? Ya başlarım tövbe ya Rabbi. Yok uçak falan ya. Buranın arkasında olmalı. Hah, gördüm. Ha, bakın orada. İçten görünüşü de var. Yani bununla gelip Uuu, hadi bakayım. Biz buradan atlarsak ne olur? Paraşütü açtık. Evet. O arabaya gitmeliyiz.
Uçmalıyız.
Ne yaptı Georgia?
Uç. Uç. Kapat lan paraşütü. Aç. Zaten yere girdik, daha neyini açacağız? Hmm. Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadarlık olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.